Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Karekök A Y T yayınlarından iki güzel türevde geometrik yorum sorusu seçtim sizler için. İki soru aynı soru kalıbı fakat farklı yollardan çözeceğim arkadaşlar. Yani aynı soru kalıpları diyebiliriz. Şimdi ilk sorumuz şu. Fx eşittir x kare artı x artı beş fonksiyonuna a eşittir sıfır bir noktasından çizilen teğetlerin eğimleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın daha önceki sorularımızda da bahsetmiştim. Şu tarz bir soru gördük mü? Şekil üstünden bir görürsek daha net olur her şey. Soruyu daha rahat çözeriz. O yüzden grafik üstünde bir çözüm yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu denklemin, şu fonksiyonun grafiği arkadaşlar bakın kaç olabilir? Ee, kaç olabilir derken deltası ne olabilir arkadaşlar? Deltası sıfırdan küçük geliyor. Deltası sıfırdan küçük olduğu için ve kolları yukarı doğru olduğu için, bakın baş katsayımız pozitif olduğu için şu denklemin grafiği şöyle bir şey olabilir. Tamam mı? A sıfıra bir noktasından diyor. Bakın burası A noktası olsun. Tam da bir noktası olsun. Şu A noktasından çizilen teğetler diyor. Bakın A noktasından teğetlerimizi çizdik arkadaşlar. Diyor ki bu teğetlerin eğimleri toplamı nedir diyor. Şimdi şurada herhangi bir tane herhangi bir tane x noktası alalım. Bu aldığım x noktasındaki arkadaşlar yüksekliğim ne olur? Bakın parabolden geçtiği için x noktasındaki yüksekliğim x kare artı x artı beş olur. Evet. Ben şimdi şu burası A noktası olsun. Burası da B noktası olsun. Hadi bakalım. Bu A B doğrusunun eğimini ben nasıl bulurum arkadaşlar? Şöyle bulabilir miyim? İki noktayı biliyorum ya. İki noktamız bir tanesini A noktası, sıfıra bir noktası. sıfıra bir noktası. Diğer noktam da bu. İki noktasını bildiğim bir denklemi, bir doğrunun denklemini nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. M eşittir y'ler farkı, y'ler farkı x kare artı x artı beş eksi bir bölü x eksi sıfır. Arkadaşlar buradan ne geliyor? Bakın eğimimiz x kare artı x artı dört bölü x geldi. Bu cepte. Ve arkadaşlar ben bakın bu x noktasındaki şu doğrunun eğimini ben bir de nasıl bulurum? Giderim o noktadaki türevini alırım değil mi? Yani bu noktada x noktası olduğu için f üssü x ne oluyor? Bakın şuradan türevini alırsam iki x artı bir geliyor gördüğünüz gibi. E arkadaşlar bu eğimler birbirine eşit olmak zorunda değil mi şu ikisi? Aynen eşitle hemen birbirine. iki x artı bir buna eşitse hemen bir içler dışlar yaptım. X kare artı x artı dört eşittir iki x kare artı x geldi arkadaşlar. Bakın burada hepsini sağ tarafa attığımı düşünürsem x kare x kare x'ler birbirini götürdü. Eksi dört eşittir sıfır. X buradan ne geldi arkadaşlar? Artı eksi iki. Demek ki bu teğetlerin değme noktalarının x'leri iki ve ne geliyormuş? Eksi iki geliyormuş. Şekil temsili olduğu için pek de öyle görünmeyebilir ama ikiye eksi iki geliyormuş. Neyi soruyor? Bu teğetlerin bu noktalardaki eğimleri toplamı. Yani f üssü iki artı f üssü eksi ikiyi soruyor soru. F üssü iki arkadaşlar bakın gidin şurada yerine yazın. F üssü iki, iki dediğim şey iki kere iki dört, bir daha beş. Eksi iki yazdığında arkadaşlar kaç geliyor? Eksi üç geliyor. beşten üç çıktığında cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor diyelim. Arkadaşlar bakın bu soru kalıbını bu şekilde çok rahat çözebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi yani şu şekli çizmekte fayda var. Şimdi hemen yanındaki soruya geçelim. İkinci soru. Arkadaşlar bakın şu soruyu tekrar ne yapabilirsiniz? Şu yandaki soru var ya, bir önceki soru. Onu çözdüğümüz gibi çözebilirsiniz. Hatta onu siz çözün. Bu size ödev olsun. Ben şimdi şu soruya farklı bir yoldan yaklaşacağım. O yolda nedir? Bir parabol arkadaşlar. Bakın parabol şöyle bir şey olsun. Başlangıç noktasından, başlangıç noktasından çizilen teğetler, teğetler birbirine dik kesiyorsa arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şu denklemin deltasını eksi bire eşitleyeceksiniz. Kural. Bu kural nereden geliyor biliyor musunuz? Az önceki yaptığım yoldan geliyor. O yüzden ne yapacaksınız? Gidin delta direkt eksi bir yapın, soruyu çözün. Çok fazla zaman kaybetmeyin bu tarz sorularda. Başlangıç noktasından çizilen teğetler dersi. Hemen türevini alın. Pardon, hemen deltasını alın arkadaşlar. Delta nedir? B kare yani A kare eksi dört A C eksi yirmi eşittir eksi bir diyorsunuz. A kare buradan ne geliyor arkadaşlar? yirmi eksi birden on dokuz geliyor. O zaman A dediğim şey ya kök on dokuzdur ya da eksi kök on dokuzdur. Bunların çarpımı da ne yapar arkadaşlar? Eksi on dokuz yapar. Bu da başka bir yorum arkadaşlar. Yani başlangıç noktasından çizilen teğetler birbirine dikse delta eşittir eksi bir. Unutmayın. Eğer aklınıza gelmezse ne yapacaksınız? Mecburen birinci soruyu çözdüğümüz gibi çözebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.